Yeni bir günden yeni bir videoyla herkese selamlar. Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Aslında sabah saat 5.30'da uyanıp ama 1'de kamerayı açıyorum. Bugün uzun uzun kahve içip miskinlik yaptım balkonda. Saat 10'a kadar oturdum. Neredeyse 5 saat hiç kalkmamışım. Sabahları tabii balkonun da tadını çıkartıyorum. Sonra kalktım, bir duş aldım. Aslında bugün böyle birkaç işim vardı. Hepsi birden iptal olunca ne yapacağımı şaşırdım evde. Neyse şimdi oralardan bahsederim. Bir işbirliği çekimim vardı. Artık şunu biliyorsunuz arkadaşlar. Kaç videodur söylüyorum ama yapmıyordum. Şu Dyson muadili var ya, onun videosunu çektim. Hatta çekerken de kamerayı açayım size de göstereyim dedim ama zamanım olmadı. Şimdi işlerim iptal olunca hem kamerayı açıp videoyu başlatmak istedim, hem bunun incelemesini yine beraber yapalım istedim. Instagram'da tüm detaylarıyla var. Hatta iki video halinde paylaşacağım. Beni lütfen Instagram'dan da takip edin. Bu şekilde işbirliği videolarımı da görmüş olursunuz. Faydalı ve sizlere yararlı olduğunu düşündüğüm içerikleri oradan da paylaşıyorum. Duştan çıktım, hafif bir makyaj yaptım. Saçlarım ıslaktı ve saçlarımı şekillendirdim. Saçlarımı ilk kez kendim şekillendirdim. Ben doğru düzgün düzleştirici de yapamıyorum. Zaten uzun süredir beraberiz. Beni evde ne zaman saç yaparken gördünüz. Saçlarım çok olduğu için düzleştirmiyordum da ama bu nedir? Beni bundan sonra sıklıkla bence bu cihazla görürüz. Yani özel bir yere giderken falan biliyorsunuz dalgalı fön çektiriyordum. İşte böyle oluyordu o da. Kendim yaptım ya, inanamıyorum. Bu arada cihaz çok basit ve Instagram'da açık açık söyleyemedim ama gerçekten muadil. Yani Dyson alsam da bu şekilde olacaktı saçlarım. Ve bu daha ilk yapışım. Elim mutlaka alışacaktır. Kutunun içeriğini de göstereyim size. Mesela şuralarım bozuldu. Bakın burayı ilk yaptım. Burayı sonra yaptım. Aradaki fark. Kesinlikle el alışması gerekiyor. Şu tarafı bir beraber yaparız ama bir kutu içeriğine de göz atalım. Benim sıklıkla kullanacağım başlıklar şu başlıklar. Dalgalı yapmak için kullanılacak başlıklar. Onun dışında şöyle 8 tane başlığı var. Mesela videoda şu başlığı kullandım. Bir yandan kurutuyor, bir yandan düzleştiriyor. Bunu yaptıktan sonra şu Dyson'da da var ya, elektriklenmeyi alan ya da şöyle tülermeyi alan başlık. Instagram'da çok detaylı anlattım arkadaşlar. Oraya da bakın. Ve fön çekme başlıkları şöyle kocaman. Bu benim saçıma ancak olur. Şöyle düz fön çekme başlığı var ve ince dalgalı fön çekme başlığı. Onun dışında sadece saçınızı kurutmak istiyorsanız şu başlığı kullanıyorsunuz. Ve tabii ki işte şunun iki tanesi var. Şurada çıkartamıyorum şimdi. Bir sağa doğru, bir sola doğru. Kutunun içinden bir tane de eldiven çıktı. Şöyle. Çünkü şurası çok sıcak oluyor ama şuradan tutabiliyorsunuz. Hani şöyle çıkartabiliyorsunuz. Hatta yapalım bakın. Şöyle çıkıyor zaten. Şurası ısınmıyor. Şimdi hadi bir beraber deneyelim mi? Sizlerden merak edenler de vardı. Burak'la fön makinesini de kullanıyoruz. Diğer fön makinesini kaldırdık. Fön makinesi de gerçekten çok pratik ve iyonik özelliği olduğu için kuruturken böyle aynı zamanda düzleştiriyor ve çok hızlı kurutuyor. Başka bir videoda duştan çıktıktan sonra onu da kullanırız. Saçım çok uzun olduğu için kendimce de bir teknik geliştirdim. Benim saçımı bile şekillendirdiyse bence okeydir. Dyson gibi zaten. Bakın şöyle.
Biraz bekliyoruz. Ben kendi kendime şöyle bir taktik geliştirdim. Biraz bekletiyorum çünkü hala sıcak. Sonra tekrar çalıştırıyorum. Ve kapattım. Şimdi bakalım. Bukleyi görebiliyor musunuz? Yoksa ışık terste mi kalıyor? Şöyle şurayı da yapayım, tam göstereyim size ışıkta. Diğer başlıklarını da kesinlikle deneyeceğim. Bence onlar da çok kolaydır ama bu çok pratik. Yani bunu açmazsam böyle bukle bukle kalıyor. Ama şöyle açtığımız zaman da doğal dalgasını buluyor. Sizinle şu önleri de şekillendirelim. Instagram'da onu yapmamıştık. Dyson'ı kullananlar şu ön tarafı böyle yapıyorlar ya. Ben de yapayım hadi bakalım. Bayağı gaza geldim ya. Saçımı şekillendiriyorum bildiğiniz. Normalde benim saçım sadece kuaförde şekillenir. Kendim evde gerçekten yapamıyorum. Yani saçı dizginleyemiyorum bir şekilde. Ama şimdi bir deneyelim. Daha hacimli yapmak için içe doğru fönleyip şöyle bırakacağım. Şöyle çıkartıp bunu da şöyle bir tokayla sabitlerseniz şuradan tam iki kenardan hazırlığın son aşamasına kadar bu şekilde kalabilir. Ama şimdi biz denemek için yaptık. O yüzden açalım. Oo, havalı. Nasılız? Ay önümüzdeki hafta düğüne gideceğim ya, normalde kuaförde yaptıracaktım saçlarımı ama kendim yapacağım şimdi bununla. Çok güzel değil mi ya? Çok havalı. Bayıldım bayıldım. Siz ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Keşke şu anda cevap verebilseniz bana ama yorumlarda bir buluşalım. Gerçekten 20.000 TL verip Dyson alır mıydınız? Benim Dyson'ım yok bu arada. İçime de hiç sinmiyordu. Hiç bakmadım bu arada yani. Saç şekillendirmeyi çok bilmediğim için 20.000, 25.000 ya da 30.000'lere kadar çıkıyor. O parayı vermem diye düşünüyordum. Zaten Trendyol'dan falan da böyle hep bakıyordum. Dyson muadili falan ne olabilir? Özellikle tatillerde pratik, işime yarayabilecek bir şeyler bakıyordum. Müthiş pratik bir şey. Aferin kız Gizem. İyi ki kabul ettim gerçekten bu işbirliğini. Uzun uzun kullanacağım şimdi. Normalde işbirliğimiz Instagram içinde ama ben çok beğendiğim için size de göstermek istedim. Yani gönül rahatlığıyla gösteriyorum hem de. Dediğim gibi videoların devamında zaten ben daha bu ürünü çok kullanırım. Bir sürü başlığı var. Beraber dener bakarız. Beni biliyorsunuz bence artık arkadaşlar ki heyecanımdan da anlamışsınızdır. Gerçekten beğendiğim şeyleri paylaşıyorum sizinle. Biliyorsunuz ben Instagram'da aşırı link veren bir influencer da değilim. Hatta siz zorladınız beni tatilde yani hani link ver link ver diye. Banyodan da çıktım. Şöyle ışığa doğru döndüm. Bir ışıkta da bakın şöyle. Bu arada bugün ne yapacaktık biliyor musunuz arkadaşlar? Normalde ayak bakımı için randevu almıştım. Beraber oraya gidecektik. Daha sonra sosyal medya uzmanı bir arkadaşım var. Onunla görüşecektik. İkisi de iptal oldu. Ayak bakımını önümüzdeki cumartesi sanmışlar ve önümüzdeki cumartesiye randevu yazmışlar. Ama çok özür dilediler. Gün içerisinde boşluk olursa haber verecekler. O yüzden böyle bekliyordum hani giyinip giderim diye. Ve Nermin'le de görüşmemiz ertelendi çünkü onun da çekimi çıktı. Öyle kaldım yani. Evde işlerim var aslında. Beraber yapacağız. Şöyle hala bornozluyum gördüğünüz gibi. Artık şöyle tulum falan giyerim. Beraber evdeki işleri halletmeye başlarız. Saçlarım böyle. Evdeki işleri halledeceğim ama. Eğer dediğim gibi haber gelirse de ayak bakımına gideceğiz ve kalıcı oje yaptıracaktım. Haber gelirse oraya çıkacağız. Gelmezse evdeyiz zaten. Üstümü giyindim, içeri geldim. Şöyle balkona doğru baktım. Zaten hava bir anda karardı ve yağmur başladı. Ben de balkon takımını topladım.
Dışarı çıkma hayalleri de galiba yalan oldu. Yağmurlar çok erken başlamadı mı Adana'da ya? Daha yeni yaptım balkonu. Birazcık keyfini sürseydim keşke. Neyse zaten çok pratik bir şekilde toplanıyor. O noktada beni uğraştırmıyor. Bakın balkonu şöyle topladım. Şöyle zaten modüler olduğu için hepsi üst üste geliyor. Minderleri falan da en üste koydum. Buraya kadar yağmur gelmez diye düşünüyorum. Yağmura dayanıklı bir kumaş olduğu için çok sıçrayan yağmurdan da etkilenmez diye düşünüyorum. Çiçeklerimi sabah sulamıştım ama yine de yağmur suyuyla yaprakları yıkansın diye yerlerini değiştirmeyeceğim. Bunun da yerini değiştirmeyeceğim. Ve havanın kötülüğüne bakın arkadaşlar. Kameraya yansıyacak mı acaba? Biraz önce de Aziye ile konuştuk. O da başka bir yerde tırnak yaptırıyor ama benim eve yakın bir yerde. Olmadı gelirsin yürüyerek, ben daha 3 saat buradayım dedi. Ben de evdeki işlerimi halledeyim gelirim dedim ama imkansız. Yani bu yağmurda çıkamam zaten. Aslında hiçbir şey de yapmak istemiyorum. Kahve yapıp oturmak istiyorum. Çünkü yılın ilk ciddi yağmuru ve tadını çıkartmak istiyorum ama günün menüsünün hazırlığına başlayacağız. Aslında 1-2 eksik var. Dışarı çıkmışken markete giderim demiştim ama bugün dediğim gibi yalan oldu. Evde ne varsa onları değerlendireceğiz. Böyle küçük küçük bifteklerimiz, lokumlarımız vardı. Onu marine edeceğim. Yanına patates püresi ve salata yaparız. İçeceğimiz yok ama belki onu da Burak'tan isterim, dışarıdan gelirken getirir. Yağmur da başladı bu arada. Ciddi bir yağmur başladı hem de. Birden ve çok hızlı indi. Çiçekleri biraz çeksem mi acaba? Neyse biraz yapraklarının tozu gitsin. O şekilde geriye çekerim. Ay yağmurun hızına bakın. Çok güzel ama. Etler buzluktaydı. Sabah çıkarttım. Buzları çözüldü. Şöyle küçük küçük tam lokumluk parçalar bu arada. Pişirmesi de kolay oluyor bu şekilde. Şimdi zeytinyağı, karabiber ve sarımsakla marinasyonunu yapacağız. Arkadaşlar konsantre olamıyorum. Çünkü dışarıya bakın. Böyle bir şey olamaz ya. Kışın böyle yağmur yağmamıştı. Ve şunlar da ıslanıyor büyük bir ihtimalle, alamadım ama. Şuraya kadar geliyor yağmur. Şurada büyük bir apartman var normalde, o görünmüyor şu anda. Evet, şu marinasyonu yapalım da ondan sonra bir kahve yapacağım kendime. Şöyle bolca zeytinyağı, tuz, biraz karabiber. Şöyle 5 tane sarımsağı sadece 2'ye böleceğim. Zaten pişirirken sarımsakları da pişiriyoruz. Kameradan yağmurun sesi geliyor mudur acaba? Zeytinyağıyla sarımsakla güzelce ovuyorum. Ve streçledikten sonra artık buzdolabına kaldıracağım. Pişirirken çıkartacağız. Marinasyonu bu kadar. Sesleri duyabiliyor musunuz acaba? Ve dışarıyı görebiliyor musunuz? Görünmüyor çünkü yani. Karşı apartman bile zor görünüyor. Çünkü dolu yağıyor. Bu arada kahvemi yaptım. Şimdi diğer pencerenin önüne doğru geçeceğim. Orada birazcık oturacağım. Telefonda editim var, onu yapacağım. Ama şu anda hiç konsantre olamıyorum. Sadece dışarıyı izlemek istiyorum. Yazı çok da sevsem bu arada. Hasret kalıyoruz bu tarz havalara. Bu arada balkon seti oradan da görünüyor zaten. Komple ıslandı. Yapacak bir şey yok artık. Yavaş yavaş kendiliğinden kuruyacak.
Tam kahvemi içtim, bitirdim. Burak eve erken geldi. Sırılsıklam olmuş.
O yağmurda ıslananlardan biri de benim.
<laughs> Ama çok kötü yağdı aşkım ya.
Nasıl yağdı ama?
Kışın böyle yağmamıştı.
Felaket yağdı.
Biraz oturduk. Acıkınca yemeğe başladık. Normalde ben patates püresi yapacaktım. Ama baktım baby patatesler var ve yetecek kadar değildi yani. O yüzden evde kalan böyle son sebzeleri haşlıyorum ki yarın zaten Burak'la markete gidiyoruz değil mi aşkım? Toplu market alışverişi yapacağız.
Yarın mı?
Hı.
Tamamdır.
Ben bugün bir ihtiyaç listesi falan çıkartacağım. Sebzeleri haşlıyorum. Göstereceğim zaten. Burak da salataya başladı. Ondan sonra etleri pişireceğiz. Etleri en son pişirelim. Şöyle dipte patatesler var. Brokoli, karnabahar. Bunlar haşlanacaklar. Burak da salatayı yapıyor. Aynen.
Sen bu arada tırnakçıya gittin mi?
Yok, gitmedim.
Niye?
Yanlış anlamışlar. Önümüzdeki hafta cumartesine yazmışlar randevuyu.
Hmm.
Haber veririz dediler. Aradı kadın ama aradığında öyle bir yağmur yağıyordu ki işte o yağmurda.
Ya nasıl gideceksin ki ben anlamadım.
Evet, ben de dedim ki ya o başka bir yerde oturuyorum ve arabayla gideceğim falan sandı büyük bir ihtimalle.
Hmm.
Dedim ben de sizinle aynı bölgedeyim. Ne kadar yağmur yağdığını görüyorsunuzdur pencereden.
Hı hı.
Gelemem dedim.
İyi demişsin. Onlar anlamışlardır zaten.
Burak salatayı yaptı ve maç başladığı için televizyon karşısına geçti tabii ki. Bugün derbi varmış. Galatasaray-Fenerbahçe derbisi bugün değil mi?
Aynen aşkım.
Bugün menümüz televizyon karşısında olacak. Tavaya tereyağı attım. Yavaş yavaş etleri pişirmeye başlayacağım. Bu arada çok güzel marine olmuşlar. Ve mis gibi kokuyor. Yavaş yavaş pişsin. Zaten çok acelemiz yok. İkimiz de çok acıkmadık. İlk etlerimi atayım, neden acıkmadığımızı göstereceğim. Etleri tavaya sığdırsam aynı anda sence olur mu?
Olur olur aşkım. Ateşi kız sadece yağ sıçramasın sana.
Değil mi? Tam kısık ateşte pişsin. O zaman bütün sarımsakları da atıyorum üzerine. İkinci yarıya etler yetişir aşkım. Etlerin hepsini et tavasına böyle dizdim. Yavaş yavaş da mühürlenmeye başladılar. Kısık ateşte pişecekler. Şöyle çevirelim hatta. Bu tarafta mühürlensin. Altını biraz açıyorum. Sonra tekrar geri kısacağım. Bakın acıkmamamızın nedenini de göstereyim size. Burak gelir gelmez birkaç tane atıştırdı. Dün vlogta değildim. Bir tur daha poğaça yaptım. Bu siyah görüntüsünün nedeni dışı zeytin ezmeli ve tam buğday unlu. O yüzden böyle siyah görünüyor. Yoksa yine pofudik pofudik arkadaşlar. Ve içinde de sosis var bu sefer. Farklı bir şey deneyeyim dedim ama Burak ilkini daha çok beğendi. Bunu öyle atıştırmalık yaptım. İlkinden tekrar yapacağım ama. İkinci yarıya kaç dakika var?
Devre arasına mı?
Hı.
İlk.
Tamam, güzel. Orada sofra hazır olur. Nasıl olmuş?
Müthiş. Eline sağlık vallahi bu sefer ben yapamadım.
Afiyet olsun aşkım. Ile tamamlandı menümüz. Ben kendime çok pişmiş yaptım. Şöyle Burak'a da orta pişmiş yaptım. Sebzelerimizi bu şekilde haşladım. Sebzenin tuzuna baktın mı aşkım?
Ama ben attım bir tur.
Salatamız da hazır. Ay Maviş de yemek yemeye <laughs> başladı bizimle beraber.
Açtan oğlum.
Evet, şöyle bir şeyler de koyduk. İçeceğiz. Keyifli oldu, güzel oldu. Çok aşırı acıkmadığımız için güzel gidecek şimdi bu.
Güzel oldu bu menü bence.
Evet. Aşırı acıksaydık birazcık şey olurdu.
Aç kalırdık.
Yetmeyebilirdi. <laughs> Aç kalmazdık da.
Dışarıdan bir şeyler söyledik.
<laughs> Abartma.
Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden herkese merhaba.
Günaydın aşkım.
Günaydın, günaydın ama saat 12 yani.
Sana kadar anca.
Yani kahvemizi içtik, kahvaltımızı yaptık ve dışarıdaki işlerimizi halletmeye çıktık ve bütün gün beraberiz. Şöyle bir günün özetini geçmek istiyorum size. Bugün çok fazla lokasyon değiştireceğiz. Şimdi Optimum'a gidiyoruz. Burak'a alışveriş yapacağız Zara'dan. Sadece Zara'dan mı bakacağız?
Aynen aşkım, zaten bir pantolon bir tişört bakacağız işte.
Başka bir şey de evet zaten beğenmiyorsun. Başka markanın kalıplarını çok fazla beğenmiyor zaten Burak. O yüzden tişört ve pantolon.
Pantolon.
Tamam. Fazla oyalanmadan hemen çıkacağız. Burak'lara kahve içmeye gideceğiz. Oradan çıkacağız. Real'e gideceğiz. Real'de minik bir alışveriş yapacağız. Aynı zamanda Real'in içerisinde Carrefour var. Oradan market alışverişimizi yapacağız. Dün deli gibi yağmur yağıyordu. Zaten göstermiştim size. Ağaçlar falan yıkılmış böyle Adana'da. Ama bugün havaya bakın. Ben elbise giyindim. Hava bayağı sıcak. Sizinle konuşmak için camları kapattım. İçerisi yanıyor. Bir an önce camları açalım. Zaten geldik sayılır. Orada görüşürüz. Zara'ya girdik. Burak erkek bölümüne bakarken ben de kadın bölümüne bakıyorum. İndirimden bir takım beğendim. Çok hoşuma gitti. Size de göstereceğim. Ama denemek için kabinlere doğru gittiğim zaman inanılmaz bir sıra vardı. Burak'a da göstereceğim. Alırsam eğer denemeden alacağım. Sonrasında bir şey olursa artık değiştiririm. Size göstermek için şöyle tenha bir köşe buldum. Yılan derisi görüntüsünde galiba bu. Böyle bir palazzo pantolon. Fiyatını şöyle göstereyim. 720 TL'ye düşüyor. Kodunu da şöyle göstereyim. Durdurup SS alabilirsiniz. Belki bir boyunu yaptırabilirim eğer okeylersem. Ve gömleği de şu şekilde arkadaşlar. Onu da ben her zaman böyle oversize dursun diye X'ler çalıyorum. Kodunu kapatmışlar. Bir dakika sizin için açacağım. Belki SS almak istersiniz. Kodu da bu şekilde. Bunun da fiyatı 720 TL. Alt üst alırsam şöyle görünecek. Ya rengi falan da çok hoşuma gitti. Hatta şu sabo terliklerimle bile olur baharda. Optimum'dan çıktık. Burak'lara geçip bir kahve içtik. Şimdi Real'e doğru gidiyoruz. Zara'da gösterdiğim o takım var ya, onu almadım arkadaşlar. Çünkü çok fazla sıra vardı. Zaten Burak da bir şey beğenmediği için. Kasa sırasına girmedik ama QR'larını okuttum. Online'dan söyleyeceğim. Her ikisi de zaten gösterdim size de 720 TL'ydi. Fiyatı çok uygundu. O takımı mutlaka alıp kombinlemem lazım. Kafamda kombin de oluşturdum zaten. Online'da da zaten fazlaca stok var. Bakalım yarın hemen siparişini oluşturacağım. Akşam yemeğine falan karar vermeye çalışıyoruz. Bugün dışarıdan yiyeceğiz. İki tane seçenek arasında gidip geliyoruz. Yani şöyle aslında.
Heh, ne yapacağız? Söyle anlat bakalım.
Evet, ya bir yere ya bir yere gidip yiyeceğiz. Yani Hake Kardeşler diye bir yer var.
Heh.
Tarsus yolu üzerinde. Biraz uzak ama çok güzel tavuk yapıyorlar.
Ya oraya gidebiliriz ya da Carrefour sahanın içinde çok güzel bir reyon oluşturmuşlar.
Ya da
Carrefour'dan istediğiniz bir ürünü alıyorsunuz, size pişirip veriyorlar. Bu balık da olabilir, et, tavuk da olabilir. Biz bir kere yaptırdık, tatilden döndüğümüz zaman bir sürü kanat aldık. Orada pişirttirip eve geçmiştik. Öyle bir şey de yapabiliriz ya da Haki Kardeşlere de gidebiliriz.
düşünüp karar vereceğiz.
Evet. Yani hangisi daha cazip gelirse şu an ya. Evde salata falan hazırlamak istemiyorum. O modda değilim şu anda.
Salata da satıyorlar.
Aa, gerçi doğru. Doğru, salata da satıyorlar Carrefour'da. Neyse bir bakacağız işte ya. Belki ben bir Sephora'ya falan uğrayacağım. Bakalım, orada görüşürüz.
Belki mi? Uğramayacaksın yani.
Uğrayacağım.
Uğramama ihtimali de mi?
Ya hayır, uğrayacağım.
Yani uğrayacağız.
Yağ almak istiyordum ya arkadaşlar.
Evet.
Stokta yoktu. Stokta varsa alırız. Yağımızı, tarağımızı. Bu aralar saçlarıma bakıyorum. HC Care'ı da kullanıyorum. Bir gün de sizinle beraber kullanırız.
HC
Evet, saç yağı.
Saçı.
Aha. Ya daha doğrusu maskesi gibi bir şey, saç maskesi. Ay, bembeyaz görünüyorum şu anda. Ben içeri girdim şimdi. Burak arabayı park edecek. Önce bir Sephora'ya bakacağım ben. Eğer alacaklarımı bulabilirsem alacağım. Sonra market bölümünde buluşacağız. Evet, alacağımı buldum bu sefer. Şu Jisoo markasının saç yağını almak istiyordum biliyorsunuz zaten. Önceki vloglarda da gelmiştik, bulamamıştık. Şimdi buldum. Fiyatı 1030 TL diyelim. Çünkü 20 milimliğini önce alıp deneyeceğim. Daha sonra 50 milimliğini alırım. Ama önce bir etkisini görmek için 20 milimliğini alacağım. Ve şöyle Tangle Teezer'lardan almak istiyorum. Şunlar var hologramlı. Fiyatı 660 TL'ymiş. Şu düzler var 565 TL. Şu mavi güzel aslında. Mavili morlu. Ya da şöyle düz siyah var. Ama şu rengi sevdim ya. Şöyle görünüyor mu? Şöyle ikisini alalım. Tutucu kısımlı olanlar da var. Bir çantaya falan sığmaz seyahate giderken. Bunlar seyahate giderken rahatlıkla çantaya da sığar. Bunları alalım. Ödeme nakit olacak.
Tamam güzel hanım. Kullanma tarihi de 10. ayın 15'ine kadar, bilginiz olsun.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Maskarada da kullanabileceksiniz.
Süper. Sephora alışverişimiz tamam. Şimdi Carrefour'a geldik. Market alışverişine başlıyoruz. Önce şöyle bir sebze meyve reyonunda gezelim. Aslında pazardan almayı çok seviyorum ama bu seferlik böyle olsun. Sadece ihtiyaç dahilinde alacağım. Tatlı patates alımıyla başlıyoruz. Şöyle farklı bir şey olsun. Fırınlamak istiyorum bunu. Böyle bir tane büyük alalım. Bir tane de küçük bize yeter. Şöyle bir şey yeterli. Normal patates de alacağım. Ne kadar topraklı ama ya. Tarladan biraz önce mi topladınız bunu? Ne yaptınız?
Bir şey olmaz ya, ne olacak sanki?
Yani bu hafta kullanmayacağım aslında. Tatlı patates aldık ya. Almayalım, pazardan alalım.
Limon alıyorum.
Evet, limon alacağız.
Kaç tane istiyorsun?
4-5 tane yeter. Poşet nerede? Şu pembe domatesten alıyoruz yine. 51 TL'ymiş kilosu. Rengi görünmüyor ama kameradan. Muz da aldık ama meyveleri de beğenmedik. Pazara gitseydik bugün olurdu aslında ama buraya gelmemiz gerekiyordu. Tamam, bu kadar ya, meyve sebze bir şey almadık. Kendimiz tartıyoruz zaten burada. Tartalım. Sonra artık çıkalım bu reyondan.
Az mı olur bize? Yarım kilosu 135 TL'ymiş. Şu biraz daha fazla. Gramaj olarak da daha fazla. Bunu alalım o zaman. Yumurta da alıyoruz. Ve yine her zamanki gibi organik yumurta alıyoruz. 0 numara. Arabadayken bahsettiğim sistem tam olarak şu. Buradan istediğiniz ürünü alıyorsunuz. Et de olabilir, balık, tavuk fark etmez. Hemen şuraya getiriyorsunuz. Ödemeyi yaptıktan sonra burada belli bir pişirim ücreti yoktu Burak, değil mi? Pişirim ücreti almadan aynen pişiriyorlar. Geçen sefer pişirim ücreti vermemiştik.
Burada yiyeceksen pişirme ücreti yok mu? Götüreceksen paket ücreti var mı?
Öyle bir şeydi.
Öyle bir şey var.
Aynen. Yani tam hatırlamıyorum ama eğer burada yiyecekseniz pişirim ücreti yoktu. Şurada da bir oturma alanları var zaten. Paket yaptırınca bir paket ücreti alıyorlar galiba. Sadece paketin ücretini alıyorlardı. Biz şuradan seçmiştik geçen sefer. Şöyle soslu etler var. Soslu tavuklar. Şöyle hazır kıymalar falan var. Bunları pişirttirebiliyorsunuz işte. Salata falan da var, böyle ev yemeği falan da alabilirsiniz ama pişirttirmek daha mantıklı. Biz şimdi pişirttirecek miyiz ki zaten soslu tavuk kalmamış. Birkaç paket kalmış.
O zaman hadi.
Kanat yok. Hake kardeşlere gidelim. Burada da oturma alanı var. Gördüğünüz gibi tertemiz zaten. Değerlendirilebilir. Şöyle temizlik reyonundan fısfısım da bitmişti. Mutfak için Cif'in bu fısfısını alıyorum. Serum spreyini alıyorum. İkilisi 94. Konsantre zaten biliyorsunuz yanındaki yedeği. Ben genelde bunu kullanıyorum. Evet, havlumuz bitmişti. Uygun fiyatlı galiba. 12'lisi 130 mu?
Bence normal.
Tuvalet kağıdı da alalım. Bu taraftayım aşkım, yumuşatıcı alıyorum. Bingo'nun yumuşatıcıları 50 TL'ye düşmüş. Bunu çok seviyorum ya, Manolya Bahçesi. Çok güzel kokuyor. Denemediyseniz buna mutlaka bir bakın, bir koklayın bunu. 2 tane alıyorum bundan. Bir tane de beyazlar için leke çıkartıcı alacağım Vanish'in. Bu da indirimde 132 TL'ye düşüyormuş. Tuvalet kağıtlarına da bakalım aşkım buradan. Şöyle üstüne koyacaksın. Onu da Carrefour marka aldık. 32'lisi 200 TL'ydi. Genelde Metro'nunkileri kullanıyoruz. Yedekli alıyorduk ama şimdi metroya gitmediğimiz için denemiş oluruz ya aşkım. Kahve alacağız.
Aynen.
Yine indirim var burada. Aa, Jacobs'lar 75'e düşüyor. İki tane kapsül kahve alıyoruz. Yine anlamadık. %40 mı var? %25 mi var? Bir tarafta %40 yazıyor. Bir tarafta %25 yazıyor. Yine anlamadın değil mi aşkım?
Yok vallahi.
Kasada belli olacak.
Aynen.
Cam bezi diyor ama bence mutfakta da kullanılır. Rengi çok güzel. Bir tane alalım. 58 TL'ymiş. Mutfağın renklerine de uygun. Eğer memnun kalırsam gelir alırım buradan. Kanat hiç mi yok ya?
Aynen maalesef. Ya bitti.
Neyse tamam.
Tamam, sen bize iki kişilik o zaman karışık tavuk.
Açık ayran verir miyiz?
Açık ayran olsun, evet.
Doldur iki tane.
Fiyatları da bir yandan şöyle size gösteriyorum online'dan. Buranın tavuğu ünlü. Lahmacunu da varmış Burak. Fındık lahmacun.
Aşkım işte tavuğu ünlü ya, tavuk söyledik.
Fındık lahmacun 320 TL'ymiş. Tavukları tekrar göstereyim size. Kanat 300. Aa, hepsi 300'müş. Tek fiyat yapmışlar. Biz şimdi karışık söyledik.
Teşekkürler. Şöyle direkt oturur oturmaz salatalarımız da geldi. Bunlar ikram zaten yazmıyorlardır. Bir tane ezme, soğan salatası, iki tane açık ayran söyledik ve şöyle bir maydanoz tabağı var. Önden ikram lahmacun geldi ama böyle Adana lahmacunu gibi değil. Galiba şöyle ovalmiş. İkiye bölmüşler. Bir tadına bakalım nasılmış. Çok fazla çocuk var. Çocuk oyun alanı da var bu arada. Çocuklu aileler gelmişler zaten çoğunluklu olarak. Arkadan çocuk sesi geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Bebek ağlıyor mesela şu anda. Sadece limon sıktım. Güzel. Çıtır çıtır. Ama tuzu eksik galiba. Bu kadar yeter. Bunu bırak yesin. 4 çeşit var galiba. 4 çeşit var ama şundan 3 parça var. 3 büyük parça var. Evet, bir tek kanat yok.
Bir tek kanat yok.
Hangisi kemikli?
Yok.
Güzel. Bir yiyelim bakalım, değerlendireceğiz. Yemeği yedikten sonra Burak'a da bana da ciddi bir ağırlık çöktü. Tekrar kamerayı açamadım eve gelene kadar. Eve gelince Instagram için bir editim vardı. Onu tamamlayıp yayınladım. Sonra bir duşa girdim. Şimdi kendime gelebildim. Yemekle ilgili değerlendirme yapacağız demiştim. Burak da ben de çok beğendik. Bu arada o gördüğünüz masaya 650 TL ödedik. Bir kenara not alınsın. Lokasyon olarak Adana merkezden bir tık uzakta evet ama bir hafta sonu, bir pazar günü bizim yaptığımız gibi gidebilirsiniz ki zaten genellikle çocuklu aileler gelmişti. Orada da bahsetmiştim zaten. Çocukların sesleri çok fazla geliyordu ki zaten çok büyük bir park yapmışlardı arka tarafa. Adana'daki takipçilerim orayı değerlendirebilirler. Fiyat performans bir yer yani. Ve ben yine yavaş yavaş kapanışa geçmek istiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz yeter artık arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olun ki beni desteklediğinizi göreyim ve motive olayım. Yine her videonun sonunda söylediğim gibi. En az 2 kez bu platformda karşılaştıysak, videolarım sizin karşınıza çıkmaya devam ediyorsa bu benzer zevklere sahip olduğumuz anlamına geliyor. Bu yüzden beni abone olarak desteklerseniz sonraki videoların devamı için beni motive edersiniz, teşvik edersiniz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı zaten unutmuyoruz. Ve beğenirken, yorum yaparken bir hype puanı verirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum ve her zaman olduğu gibi takipte kalın.